Herkese merhabalar. Ben uzman aile danışmanı Hatice Kübra Tongar. Konya Büyükşehir Belediye'mizin çatısı altında bundan böyle haftanın iki günü sizlerle buluşacağız kıymetli izleyenlerimiz ve aile hakkında konuşacağız. Aile derken neyi kastediyoruz? En başta tabii ki ailenin ilk oluşum sürecinde sözlülük, nişanlılık döneminden başlayarak evlilik müessesesini konuşacağız. Nasıl olmalı? Evlilik biraz monotonluğa düşmüşse bu monotonluktan nasıl çıkılmalı? Aslında evlilik hayatımızı dünyadaki cennetimize nasıl çevirmeliyiz? Bu soruların cevaplarını hep birlikte arıyor olacağız. Sonrasında biraz çocuklu hayata bakacağız. Çocuklar geldikten sonra evlilik hayatımızda neler değişti? İyiye giden şeyler neler? Sıkıntı yaşadığımız alanlar var mı? Çocuk psikolojisi penceresinde bunları hep birlikte konu konu vakti geldikçe değerlendiriyor olacağız inşallah beraberce. Aslında işin özünde, ki bunun özellikle altını çizmek istiyorum, bireysel psikolojimizi konuşacağız. Biraz kendimize yatırım yapmaktan da bahsedeceğiz. Çünkü şöyle bir algımız var. Biraz yanlış bir algı da aslında. İstiyoruz ki birileri gelsin hayatımıza ve bizi mutlu etsinler. İşte birini bulalım, evlenelim ve o kişi bizi mutlu etsin. Çocuklarımız doğsun, anne babalık rolü hayatımıza gelsin ve bu rol bizi mutlu etsin. Ama mutluluk, doyum, tatmin dediğimiz şey böyle bir şey değil aslında. Eğer biz bireysel olarak mutluysak, bireysel olarak kendimizi değerli hissediyorsak, özel hissediyorsak, yaratıldığımız için şükran ve minnet doluysak, sabah uyandığımızda gözümüzü açtığımızda gözümüzü açmış olmanın, o gün nefes alabiliyor olmanın şükrünü içimizde ta derinlerde bir iç huzuruyla birlikte hissedebiliyorsak, işte o zaman aslında evliliğimizde daha mutlu olabiliyor. İçimizdeki bu huzur hali, içimizdeki bu tatmin hali hem eş rolümüze hem ebeveynlik rolümüze çok daha rahat sirayet edebiliyor. Dolayısıyla bu bağlamda hep birlikte bireysel psikoloji alanına da şöyle değinmeye çalışacağız ve sıkıntılarımızı konuşacağız ki çözüm önerileri hep birlikte paylaşabilelim. Bu ilk yayınımızda ben istedim ki biliyorsunuz neredeyse 7 aydır falan herhalde içinden geçtiğimiz şu pandemi sürecinin hayatımızda çok büyük etkileri var. Mart ayından bu yana işte kaygı seviyemiz, stres seviyemiz, endişelerimiz, hayata karşı tutumumuz, düzenimiz, okulların açılmasıyla birlikte de iyiden iyiye bir değişim gösterdi. Bununla alakalı biraz konuşalım istedim. Zira pandemi süreci başladığından beri belki manşete çektiğimiz temel olgulardan bir tanesi de belirsizlik. Belirsizlik literatüre baktığımızda aslında belli olgular arasındaki tutarsızlık olarak tanımlanıyor. Ama hani çok kabaca bir tanım yapacak olursak öngörülemez şeyleri biz belirsizlik olarak bu kavramla birlikte ifade ediyoruz. Ve bu kavram bize pek iyi gelmiyor. Neden? Hayatımızın ilk yıllarından beri insan olarak en ihtiyaç duyduğumuz şey güven duygusu, kendimizi emniyette hissetmek. Kendimizi emniyette hissedebilmemiz için de güven altında olduğumuzu bilebilmemiz için de bazı şeyleri öngörebilmemiz lazım. Mesela günlük hayat akışımızı şöyle bir düşünelim.
Normal sair zamanlarda sağlığımıza dair belli öngörülerimiz vardır. Yani neyin bize iyi geldiğini, neyin bize iyi gelmeyeceğini biliriz ve buna göre hareket ederiz. Havalar soğuduğunda diyelim ki daha kalın giyinmeye başlarız. İşte hava koşullarına göre tedbirler alırız. Evimizde belki bir balkonumuz vardır da pencereleri açıktır yaz boyu. İşte havalar soğuduğunda bunları kapatırız ya da işte evimizdeki kombimizi yakarız vesaire. Buna dair belli öngörülerimiz vardır. Buna göre net hareketler ortaya koyduğumuzda belirli bir süreçte olmanın konforunu yaşarız. Ama pandemi öyle bir şekilde hayatımıza geldi ki bu öngörülebilir olan normalde en azından birkaç günlük, birkaç haftalık ya da birkaç aylık öngörülebilir olan sürecimizi elimizden aldı. Ne olacağı konusunda ülke bazında da dünya bazında da öngöremediğimiz pek çok süreç var. Her şeyden önemlisi tedbir alarak, sadece tedbir alarak netleştiremediğimiz pek çok belirsizlik var. Bu da içimizde bize iyi gelmeyen fazlaca psikolojik mekanizmayı harekete geçirdi. Ne olacak benim bu halim? Ne olacak ülkenin hali? Ne olacak bu dünyanın hali? Güvenlik algımızı biraz sarstı. Bu noktada psikolojik dayanıklılığımıza göre depresyona varabilen süreçlerde vesveseler, yüksek oranda endişeler, yüksek oranda gerginlikler, asabiyetin artması gibi pek çok normal zamanda olmayan, kendimizde görmediğimiz ama bu sürece has yaşayabileceğimiz belirtiler ortaya çıkmaya başladı. Ve aslında bütün bunlar belirsizlik süreçlerinin normali olarak karşımıza çıkmaya başladı. Belirsizlik yönetimi kuramına göre arkadaşlar böylesi süreçlerde kişiler kendi öz değerlerine, kendi inançlarına, kendi inandıkları, tuttukları fikirlere, görüşlere daha çok sahip çıkıyorlar ki biraz daha netlik hayatlarında ortaya koyabilmek için. Ama bu da neye sebep oluyor? Kendi inancına sahip çıktığın zaman ya da kendi tuttuğun, taraf olduğun şeylere daha çok sarıldığın zaman belli noktada fanatizmlere bizi götürebilen ve diğer insanları bizim düşündüğümüz gibi düşünmeyen insanları ötekileştirebilen bir zihin sistemi ortaya çıkabiliyor. Bu da işte bu süreçlerde öfkenin daha çok arttığını, tahammülsüzlüğün daha çok arttığını ortaya koyabiliyor. Peki şimdiye kadar bu dönemin normallerinden bahsettik ve dedik ki böylesi süreçlerde, belirsizlik süreçlerinde bu duyguları yaşayabilmek ya da böylesi sahnelerin ortaya çıkması normal dedik. Peki ne yapacağız? Biraz da çözüm önerilerimizden bahsedelim. Belirsizliği yönetebilmek için arkadaşlar 3 adım tanımlayabiliriz. Birinci adımda belirsizlik biraz bilgi eksikliğinden de bazen kaynaklanabiliyor. Yani hayatta bir şeyleri öngörebilmemiz için o konu hakkında bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Dolayısıyla içinden geçtiğimiz pandemi süreciyle alakalı bilgilerimizi normal bir seviyede, bizi vesveseye sokmayacak bir seviyede, stabil bir noktada daha netleştirerek zihnimizde bir yerlere koymak aslında içimizdeki belirsizlik duygusuyla mücadele etmek için yapacağımız ilk şey.
Bunun için biraz hani eş dost komşu sohbetinden ziyade, çünkü oralarda çok felaket senaryoları dönebiliyor biliyorsunuz. İşte ay bir komşumuz vardı da her şeye dikkat ettiği halde şöyle şöyle olmuştu da ya da işte hastaneye yatmıştı da başına şunlar gelmişti de falan gibi. Eş dost muhabbetlerinde biraz daha felaketleştirebiliyoruz. Biraz daha mübalağa sanatı belki ortaya çıkabiliyor ve bu bizi daha çok strese sokabiliyor, daha çok endişelendirebiliyor. Bu değil ama resmi kurumların açıklaması doğrultusunda işte ülkemiz için baktığımızda Sağlık Bakanlığı'nın günlük açıklamaları ve önlem konusunda yapabileceğimiz uyarılarını dikkate alarak bilgi noktasında harekete geçmek biraz daha öngörülebilir hale getiriyor süreci bizim için. Ne gibi? Mesela işte bir açıklama okuyorsunuz. Deniyor ki maskenizi taktığınızda, kalabalık ortamlara girerken maskenizi taktığınızda, belli bir mesafeye dikkat ettiğinizde ve hijyen kurallarına uyduğunuzda, yani el hijyeninize dikkat ettiğinizde, dışarıya bir yere çıktığınızda elinizi bir yere sürdüyseniz yüzünüze götürmemeye dikkat ettiğinizde gibi kurallara uyduğunuzda biliyoruz ki bu virüsten korunabiliriz. Korunma şansımızı büyük oranda arttırmış oluruz. Bu sefer bu bilgiyi almak aslında farkındaysanız öngörülebilir bir sınır içerisinde, yani her yerde virüs var ve her an başımıza bir şey gelebilir endişesinden ziyade, evet olabilir çünkü gözümle göremediğim bir şeyden bahsediyoruz. Ama bunun için aldığım önlemlerin bilimsel olarak kanıtlanmış çözüm önerilerine uymak zihnimde süreci biraz daha net sınırlar haline getiriyor. O yüzden konu hakkında bilgi sahibi olmak ama bilginin fazlasına gidip hiç bilmemem gereken normalde ya da bilmesem de olabilecek şeyleri de öğrenmeye çalışıp vesveseyi arttırmaktan da uzak durarak bilmem gerektiği kadarını bilmek süreci benim için daha çok kolaylaştıracak. Bu birinci maddemiz. Belirsizliği yönetirken uygulayacağımız ikinci madde de aslında alanı belirli hale getirmek. Bununla ilgili ne söylemek istiyorum? Genellikle korku duyduğumuz, endişe duyduğumuz kavramlar daha soyut, daha zihnimizde belirleyemediğimiz alanla her an her yerden gelebilecek gibi bir hisle yaklaştığımız olaylardır. Ve bunlarla iç dünyamızda baş edemeyiz. Çünkü bir tehlikenin nereden, nasıl geleceğini bilmezsem onunla nasıl baş edebilirim? Baş edemem. Bu da içimdeki belirsizlik hissini arttırır. Şimdi pandemi dediğimizde de arkadaşlar öyle bir şeyden bahsediyoruz ki dünyayı etkisine almış bir şeyden bahsediyoruz. Dolayısıyla sanki iç dünyamızda dünyanın her yeri güvensiz, her yeri belirsiz. Yani öyle bir düşmandan bahsediyorum ki hem gözümle göremiyorum hem de tüm dünya benim için kaçacak bir alan yok. Tüm dünyanın her yerinden gelebilir gibi. Oysa ki şu an diyelim ki Amerika'da ne olduğu Türkiye'de yaşayan biri olarak beni etkileyebilecek bir boyuta sahip mi Amerika'da yaşananlar? Hayır değil. İngiltere'de yaşananlar beni şu an oturduğum evimde etkileyebilecek bir güce sahip mi? Hayır değil. Sadece kendi bölgesinde olan insanları etkileyebilecek güce sahip.
Dolayısıyla ben de aslında sadece kendi oturduğum bölgeyle, kendi günlük kullandığım mekanlarla ilgili bir alan tanımlaması zihnimde yapmam gerekiyor. Yani ben pandemi sürecinde korunmak için dünyanın dört bir tarafında neler olduğunu çok bilmek ve takip etmek zorunda değilim. Ben neyi bileceğim? Benim günüm nerede geçiyor? Günümün diyelim ki bir hanımefendi için, çalışmayan da bir hanımsa günümün büyük çoğunluğu evimde mi geçiyor benim? O zaman benim birinci güven alanım evim. Buranın hijyenini sağlıyorum ve burayı netleştiriyorum zihnimde öncelikle. Sonra nereye gidiyorum? Mesela markete gidiyorum. Tamam, o zaman markete giderken alacağım önlemler konusunda netleşmeliyim. Eğer oturup da ben hiç gitmeyeceğim, hiç bulunmadığım mekanlarla ilgili, hiç bulunmadığım ülkelerle, coğrafyalarla ilgili sürekli haberler izleyip sürekli "Aa, orada da bu olmuş biliyor musun, şurada da şu olmuş biliyor musun" diyerek zihnimi doldurursam bu sefer baş etmem gereken düşmanı çok büyütmüş ve her yerde her şekilde olabilecek bir şeye dönüştürmüş olurum. Oysa ki ben sadece benim alanlarımdan mesulüm. Zihnimde bunu alan tanımı olarak yapmam gerekiyor. Belirsizliği yönetmek konusundaki üçüncü maddemiz de aslında bu süreçteki en büyük desteğimiz zihnimiz. Hayata iyimser bir noktadan bakmak. Yapılan pek çok araştırma bizi şuna gösteriyor arkadaşlar. Zor zamanların içinden geçerken bu illaki pandemi gibi bir süreç olmak zorunda da değil. Hayatın içerisinde pek çok imtihan var. Hastalıklar var, bazı coğrafyalarda bakıyoruz savaşlar var, açlık var, yoksulluk var. Çocuklarımızın süreç içerisinde başına gelebilecek ve içimizi yakabilecek pek çok süreç var. İnsanın olduğu her yerde bir şekilde keder, yas, imtihanlar mevcut. Bu süreçler içinden geçerken araştırma sonuçları bize şunu gösteriyor ki eğer hayata kötümser değil de iyimser bir noktadan bakan bir insansak zor zamanları yönetmede ve bu süreçleri başarıyla, yani psikolojik sağlığımızı koruyarak atlatabilmek çok çok daha basit oluyor. Peki iyimserlik nedir? Aslında hayata olumlu bir noktadan bakmaktır. Şu an burada hangi zor süreci, hangi zor zamanı konuşursak konuşalım hepimiz fark ederiz ki Allah-u Teala'nın yaratma sistemi içerisinde zorluklarla kolaylıklar, rahmetle zahmet hemen yan yana durur. Yaşadığımız şeyler ne kadar ağır, ne kadar zor olursa olsunlar, eğer iyi bir noktadan bakmaya çalışırsak o zahmet süreci içerisindeki rahmeti de fark edebiliriz. Said Nursi Hazretlerinin söylediği gibi güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Aslında bilişsel davranışçı ekolün hayatımıza kattığı pozitif psikolojiyle beslenen bu kavram hayatı olumlamaktır, hayatın iyi yanlarını görebilmektir. Ayet-i kerimede Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi bize verilen nimetleri biz saymaya kalksak ömrümüz yetmeyecek kadar nimetler içerisindeyiz. Zor zamanlarda da bu böyle.
Dolayısıyla belirsizliği yönetirken de hayata baktığımız noktada şu da oldu, bugün de bak bu kadar kişi hayatını kaybetmiş, bugün de dünyanın şurasında şunlar olmuş ama bir yandan da şu kötülükler var gibi peşi sıra negatif, imtihanlı süreçleri saymaktansa elhamdülillah bak bu sürecin içerisinde bu kadar belirsizlik olmasına rağmen bugün de uyandık, bugün de sağlıklıyız, bugün de çocuklarımız evde, bugün de onlarla birlikteyiz, İşte bugün de işimiz gücümüz bir şekilde devam edebiliyor. Belki evet bazı zorluklar yaşıyoruz, maddi sıkıntılar yaşıyoruz süreçle alakalı ama bugün de karnımızı doyurabildik. Beklentiyi az tutarak hayatın içerisindeki olumlu süreçleri gözlemleyebildiğimiz, farkına varabildiğimiz noktada iyimserliğimizi de beslemiş ve arttırmış oluyoruz. İlk başlarda belki bu biraz bize zor geliyor, rol yapıyor gibi falan da hissedebiliyoruz. Polyannacılık falan da deniyor buna halk arasında. Ama o polyannacılık deyip belki hani biraz aşağılama babında ya da belki biraz gerçekçi bulmama babında söylenen bu sözler insan zihnini o kadar olumluya odaklıyor ki bir noktada sonrasında bir bakıyorsunuz olumsuzlukları fark etmemeye, onlardan çok fazla etkilenmemeye başararak o belirsizlik sürecini yönetebilmiş hale geliyorsunuz. O zaman şu cümleyle toparlamış olalım. Belirsizlik dediğimiz şey sadece başa çıkılacak bir problem değildir. Ayrıca yeni fırsatlar, yeni keşifler, yeni üretimler için de karşımızda duran bir fırsattır deniyor literatürde. Bu güzel cümleyi alalım, cebimize koyalım ve pandemi süreci inşallah hepimize yeni doğumların, yeni süreçlerin, her sancı peşi sıra bir doğumu getirir çünkü. Yeni güzelliklerin kapısını aralayan güzel bir sürece dönüşsün inşallah. Görüşmek üzere.